Ne yapıyoruz tatlı çocuk? Yine ben soruyorum. Ne yapıyoruz?
Hı. Ne yapıyoruz bugün?
Ne yapıyoruz?
Evet arkadaşlar, bugün çok çılgın bir challenge sizinle beraberiz. <laughs>
Kamerayı görünce içinden çıkan YouTuber zaman zaman görünüyor böyle. <laughs> Kamerayı görünce içinden böyle bir YouTuber çıkıyor, bilemiyorum.
Bu haftaki konuğumuz arkadaşlar. Neydi? Bu haftaki konuğumuz.
Konuğumuz mu?
Dur, neydi o? Hatırlayacağım bir saniye.
Tarçın.
Hı hı.
Haşmet.
Hı hı. Dur.
Kim be? Biz şimdi böyle şey gibi olduk.
Ne gibi olduk?
Ben baktım böyle bir sayfanıza.
Heh.
Kutu mutu bize göre değil.
Hı. Değil mi aga?
Yemeği mahvettik.
O da geç.
Tarifini bile veremem.
Aynen.
Biz böyle ilişki uzmanı gibi olduk. Daha doğrusu tanışma uzmanı gibi olduk.
Heh, aynen.
Nasıl tanışılır? Kıps. Aç bak.
Adlı videomuzu mutlaka izleyin. <laughs> Demiş.
Kendimi Esra Erol gibi hissediyorum. <laughs> Zamanında var ya böyle. Tanıştıralım konu. Bir çay içelim. Bir çay için. <laughs>
Evlenmezler. Ne demek? Vermezlerse kaçıracağım.
Aynen. O yüzden ben şey dedim. Sürekli bilgisayarda oyun oynuyor bu arada. Yani oyun, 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 oyun. Sürekli bir oyun oynuyor. 5 dakika içerisinde mutfağa gidiyorum. Bir geliyorum bilgisayarı açmış oyun oynuyor. 5 dakika içerisinde neden? 5 dakikalık bir zaman var, bir yere çıkacağız. 5 dakika içinde oyun oynuyor. Hayır, oynamadığı <laughs> zamanlarda da çok tuhaf açıp oyun oynayanların videosunu <laughs> izliyor. Yani niye? Ki bir sürü oyun severler vardır ama oyundan ekmek çıkar mı dedim. Çıkmaz diyecektim ama çıkar mı dedim. Çıkar. Mesela.
Çıkar çıkar.
Mesela nasıl çıkar?
Hı.
Oyun oynayarak. Şimdi mesela eskiden internet kafe falan vardı. Sen gittin mi internet kafeye?
Heh, aynen. Tabii. Aynen, herhalde. Murat abi 50 kuruşluk açsana.
<laughs> Yaptın değil mi?
Yaptım.
Ben internet kafeye gidip ne yaptım sence?
Hı. Cennet Mahallesi izledin değil mi?
<laughs> Hayır. Ya! Ya hayır.
Ne yaptın?
Gerekli bir evrak lazım olduğunda gittim internet kafeden çıktı aldım. <laughs>
Zaten bunu herkes yapıyor.
İşte başka bir şey için kullanmadım. Hani oyun oynamaya gitmedim.
Ha, okey.
Hani hiç oyun oynama derdim olmadı. Oyun oynamaya gitmedim.
Aa, biz çok gittik oyunu.
Şimdi mesela internet kafede hiç böyle oyun oynayan iki kişinin tanıştığını gördün mü?
Hı.
Tanışıp böyle kadın, erkek.
Yok görmedim de ama çok birbirimizi kekli.
Bir ve <clears throat> geldi. Tanıştın mı? Sen tanıştın mı?
Hayır hayır. Hayır hayır. Ya şöyle söyleyeyim.
Ha.
Ya biz çok birbirimizi yedik aslında.
Niye?
Valla Süha buradan izliyorsan hakkını helal et. <laughs> O bir kelebekteki kız bendim kardeşim.
<laughs> O ne be? O ne ya?
Ya mIRC mi vardı hatırlayanlar bilir. Kelebek miydi, mIRC miydi, Sibel Alem miydi neydi?
Şey, chat programı mIRC.
Ha, chat programı vardı.
mIRC mi mırç mı öyle bir şeydi.
Mırs öyle bir şeydi.
Ya çok fazla herkes birbirine dalga geçiyordu. Ben de sahte bir kadın ismiyle yani açtım.
Sen ne kadar pis bir insansın.
Sonra çaktırmadan suya lavaboya gidince gittim nickname'ine baktım onun.
Çok ayıp.
Sonra nickname'inden alıp bulup ona yazdım. Tabii biz bu süre zarfında bayağı bir konuştuk. <laughs> Bir saat boyunca. Yani yan masada arkadaşım oyun oynuyor. Biz Süha'yla <laughs> bayağı bir hani ondan sonra aha, aşkım sevgili moduna doğru gidiyorduk.
Ya olur da denk gelirse bu video. Ben yerinde olsam yılların intikamını alırım. Bir şey yaparım yani. Yaparım bir şey. Söyledi mi sonra?
Hayır canım tabii belli oldu bir süre sonra da hani yok yakalanmadı.
Ha iyi bari yakalandıysa. Hayır bir de hayallere falan.
Hani erkek olarak hani sadece öğrendi hani kandırıldığını anladı o sırada.
Sen olduğunu öğrenmedi mi?
Öğrenmedi canım ama ben çok kahkaha attım. O yüzden bir ara şüphelendi benden ileride.
<laughs> Ya. Ben olsam senin olduğunu anlardım.
Yani düşünmüyorum.
Aynısını ben de yaptım çünkü bir arkadaşım. <laughs>
Ya o zamandan geliyor yani bizim hani fırlamalık böyle.
Aynısını ben de yaptım. Çok masum değilim, ben de yaptım aynısını. Peki.
Heh.
O zaman bilgisayarda oyun oynayarak hiç kimseyle tanışılmıyor. Ama gerçi şimdi artık bunu online'da oynayarak tanışanlar edenler var diye biliyorum.
Var ya var var. Bayağı oyunda tanışıp evlenenler var.
Ne o bir şey yayınlar, yayın oluyor. Ne yayını o? Böyle yayın yapıyorlar.
Twitch.
Ha? Hiç bilmiyorum onu. Hiç, hiç görmedim.
Twitch'i görmüyor zaten.
Ha, görmedim.
Açıyorsun izliyor. Hani bakıyorsun hani.
Bakılan bir şey mi o?
Evet bakılan bir şey.
Orada oyun oynuyorlar, biz izliyor muyuz?
Genelde.
Yani niye başka oyun oynayanını izleyeyim ki? Bana saçma geliyor.
Ya şöyle Twitch'in içinde çok farklı şeyler de var ama oyun turnuvaları oluyor. Ne bileyim açılışlar oluyor falan onların kayıtları oluyor. Canlı yayın gibi yani orası.
Ha. Ha öyle.
Yani oyun oynayan izleyen var, siyaset programı gibi yapan var.
Çünkü şey bu. Hani
Yani Twitch'in aslında kapsamı çok fazla.
şey gibi yoksa yani eğer öyleyse kötü oynayamayanı üzülürüm. Atari vardı ya zamanında, ben Atari'de kaldım.
Hmm.
Atari'de o ev sahibinin Atari'sidir mesela.
<laughs> Heh,
Gitmişsindir misafirliğe. Ev sahibi ki bir kol daha olmasına rağmen tek başına kolda oynar.
yani.
Sen de böyle izlersin onun oyununu. Bu can yakar yani, üzer insanı. Yani niye başkasının oyunu ben de oynayayım. Ben niye oynayamıyorum? Eğer hani öyleyse üzüldüm ben şu an.
Oldu canım oldu.
Ben niye üzüldüm bilmiyorum. Üzüldüm. Üzer.
Hah, bu beni çok üzdü.
<laughs> Ama bana ne, ben de üzülüyorum ki. Ben girmiyorum nasılsa. Girmeyin siz de. <laughs> Deyip Twitch'i kapattırıyormuşum burada. <laughs> Mantıksız geldiğini falan anlıyorlarmış. Hani böyleyse niye izliyoruz ya?
Koca sistemin San Francisco'da mı artık nerede hani bu videoyu izledikten sonra şey düşünecekler ondan sonra.
<laughs>
Eyvah kapatın dedi.
Şey oluyormuş.
Kapatıyoruz.
Ha anladım.
Au.
<laughs> Biz bunu o zaman yapmayalım.
Ne anladın Yurdagül ne anladın?
<laughs> Ne anladım? Ne anladım? Yurdagül ne anladın?
Ona bayağı gülmem.
Ne anladın Yurdagül, ne anladın?
<laughs>
Dur daha geliyor, sırayla gelecek canım ya. Ben bir şey anlatırken sen araya gir bak ben neler yapacağım. Neyse ha.
Neyse. Dur güldük şey yaptık yeter.
Ha, tamam.
Ben düşündüm. Dedim ki madem artık böyle internette falan sadece oyun oynanıyor.
Evet. Hı.
Ama bizim böyle birebir de oynanan çok güzel oyunlar var. Siz biliyor musunuz mesela?
Ya
Biliyor musunuz siz diye yapmayacağım.
yapma, yapma, gaza gelme, yapma.
<laughs>
Yapma. En son sen kimsin de olanları biliyor.
Ben niye bu kadar yükseliyorum? <laughs> Kimsin sen be? Kimsin sen? Sen kimsin ya? Sen kimsin mesela? Kimsin sen be?
Ben Genelkurmay Cumhurbaşkanı Başbakanınızım. Türkiye Cumhuriyeti'nin hem de Amerika'nın president'ım. Dikkat et, ayağını denk at.
Bilmiyorum. O yüzden dedim biz bugün oyun oynayalım.
Oynayalım. Ya şöyle mesela yani tabii senin de bildiğin oyunlar var, benim de bildiğim oyunlar var. Tabii onlara göre oyun oynarız. Yani oyun bulur çıkarız yani.
Hayır, bildiklerimizden değil. Bak benim bir tane oyunum var.
Tamam, benim de bir tane oyunum var.
Şimdi ama ikimizin de bilmediği yeni bir oyun deneyelim.
Tamam.
Tamam, bir bildiğimiz bir tane ortak bilinmeyen. Bir senin bildiğin, bir benim bildiğim.
Tamam, bir tane de bilinmeyenimiz var.
Bak, bak bir senin bildiğin, bir benim bildiğim ama. Bir senin bildiğin, bir benim bildiğim, bir tane ortak bilinmeyen bir oyun. Anladın mı? Ne anladın yurda gel?
Allah'ım bunu her yere koyacağım. Arka arkaya basacağım direkt.
Ne yapacağımızı anlat.
Tamam, ilk önce ne yapacağımızı anlatayım. Şimdi şöyle.
Hı.
Oyun şöyle başlıyor. Çok garip.
Oyun öyle değil, öyle değil. Oyunu oynarken orada <laughs> anlatacağız. Biz burada anlaşamadık. <laughs>
Ne anlatıyorsun Yurdagül, ne anlatıyorsun?
Hop. Ha, elim sende. Evet. O değil ya. Ha, bu şey. El kızartmaca. Mesela bunu şey yapıyorsun, pat.
Oh. Al, kırdın kırdın.
Böyle oyun var. <laughs> Yapma artık. Yapma, yapma. Sevgilim. Hadi anlat artık ya.
Tamam gel tut. Tamam.
Evet.
Şimdi bu oyun şöyle bir oyun arkadaşlar.
Çifte kasa babası.
Ya üf, dur be. Çift kişi oynanıyor. Genelde yani çiftlerin oynadığı garip bir oyun olarak geçiyor. Hatta bunun bir 1970'lerden beri bir oyun
Aşkım böyle anlatma var ya. Anlatalım.
turnuvası oluyor. Yani oyunun görseli bu şekilde oluyor.
Çok anlaş.
Uzat ellerini.
Görsel.
Oyunun görseli bu şekilde. Oyundaki amaç şu. Rakibinin burnunu dilinle yalamaya çalışıyorsun. Sanırım dil savaşı gibi bir oyundu ismi. Bu hatta o 1970'lerden beri olan hikaye de şöyle. Genelde şampiyon olanların fındık burunlu ya da pabuç dilli olduğu bilimsel olarak kanıtlanmış oyun yıllarca oynandığı için.
İkimizin de denemediği bir oyun olarak başlıyoruz. Sonra birbirimizin bildikleri oyuna geçiyoruz.
İyi de bunu niye oynuyoruz? Şey gibi. Sevgili arkadaşlar. Boyfriendim yok diyorsunuz diye şimdi anlatıyormuşum.
Kurban olayım yine bu şey için olmuş.
<laughs> Hayır yani.
<laughs> Ekranı, o küçük ekrana alınan var yani. Alüminyumcu neydi?
<laughs> Reklam.
Alüminyumcuyu.
Olmuş reklamı.
Neydi?
Sevgilim mi yok diyorsunuz?
Alüminyum.
İşte fırsat.
Aa. Alüminyum. Allah.
Alüminyum.
Alüminyumcunun reklamı. <laughs> Bura var ya çok patlayacak.
Sevgilim yok mu diyorsunuz? <laughs> İşte fırsat ayağınıza geldi. <laughs> Ya işte insanlar tanışamıyorlar diye <laughs> başladık. Hani oradan devam ettiriyorum.
Tamam.
Hayır, mesela bu oyunlarla, mesela böyle oyunlar oynansa, hani bilgisayarda kimse kimseyi görmüyor ama birebir de mesela oyun oynansa.
Hı.
Biz bu arada oyun oynayarak kaynaştık.
Kaynaştık be.
<laughs> Evet.
Oyun oynayarak kaynaşıyoruz.
Oyun oynayarak kaynaştık ama nasıl oyun? Merak uyandırsın dedim. Burası bir halt yok aslında ama harbiden oyun oynayarak kaynaştık. Böyle bir gerçek var. İşte demek ki oyun o an ne yapıyor? İşte strateji geliştiriyorsun. Aslında oyunda çok iyi karşındakini tanıyorsun. Elini görüyorsun. Bakıyorsun, blöfüne bakıyorsun. İşte strateji nasıl geliştirmiş ona bakıyorsun. Yani bayağı aslında karşındakini analiz edebiliyorsun.
Ya.
Şimdi bakın bizim oyunlar öyle mi değil mi? Bunlar işte alternatif tanışma yolları.
Ya tabii tanışma yolları olarak geçiyor ama yani biliyorsunuz ki eski zamanda internet yoktu, şey yoktu falan derken hani eski Türkiye'de hani çocukların oynadığı işte saklambaçı, işte ebelemecesi, sekseki, ip atlaması bunlar hep aslında sokakta çocukların oynadığı zamanlardı. Bizler de onlardan geçtik. Daha sonra tabii teknoloji geliştikçe laptoplar, dizüstü, işte bilgisayar, masaüstü bilgisayarlar ile hani dünyanın bir ucundaki insanla birleşip oyun oynamaya başladık ve yavaş yavaş sanırım çoğu mazideki oyunları unuttuk diyebiliriz yani.
Aynen unuttuk.
Yani aslında şöyle söyleyeyim arkadaşlar size, hepimiz farkında olmadan son bir kere aslında sokakta oynamışız.
Vay, kitabın ortasından konuştu. Arada yapıyor böyle şeyler. <laughs> Hadi oyun oynayalım.
Hadi go çak.
Hazır mısın? Ne yapıyoruz? Koydum.
Koy, evet az önce anlattığımız gibi omuzları koyduk ve
Birbirimizin kıramaz mıyız bileklerimizi?
evet dirsekler hiçbir şekilde kırılmıyor.
Hadi dirsek.
Aynen yani dirsekleri şöyle kırıp şey yapmak yok yani. Kurallardan biri o işte omuzları tutuyoruz, dirsekler kırılmıyor. Sadece boyun ile hani gidebildiğimiz kadar hani gidip <laughs> yalamaya çalışıyorsunuz boyun da ama hani boyutsal olarak zaten farklı yani.
<laughs>
Ama deneyeceğiz.
Evet.
Deneyeceğiz. Hadi bakalım.
<clears throat> 2, 1.
3, 2, 1.
Ya böyle olmaz. Hile yaptın, olmaz böyle. Bu oyun çok kötüymüş. Ben bunu beğenmedim. Niye birbirimizin burnunu yalıyoruz?
<laughs> Aynen oynamayalım.
Siz bunu oynamayın, vazgeçin. Ay bunu tanışmak için falan sakın bu oyuna gitmeyin. Kavga edersiniz, dayak yiyebilirsiniz.
Bir yılın sonunda deneyelim.
<laughs> Aynen, bir yılın sonunda deneyin. Evet.
O zaman senin oyuna mı geçelim hocam?
Hayır, bir oyunda ortak dedik.
Tamam. Dur ismine bakmam lazım. <laughs> Unuttum onu.
Hayır, anlaştık. Dedi ki bunu oynamadık. 2 tane oyun buldum dedi. Gerçi bunu da oynamamıştık ama. Bütün boyamı ortaya çıkardın şu an benim. Neyse işte öyle bir şey. <laughs> Kurgu yapamadık.
Ben de zaten fotoğrafını çekmemişim.
Ya neydi? Blöf müydü? Bir şeydi ya. Eylem blöfü müydü?
Tamam bu sakızın tüyü bu arkadaşlar, ağzımdan aldım da.
Anlattın. Eylem blöfü.
Eylem pokeri.
Ha, eylem pokeri.
Eylem pokeri oynayacağız. Tamam.
Tamam.
Tamam şimdi hatırladım oyunu. Tamam ya o kadar çok oyun var ki unutuyorum.
Unuttum, kaçırdın şu an. Sen onunla başlayacaksın sandım. Ben de diyalamayla başladım.
<laughs> O zaman arkadaşlar Eylem pokerinde görüşürüz.
Manyak manyak şeyler. Eylem pokeri.
Evet.
Hadi bakalım. Evet.
Eylem pokerini de anlatayım o zaman hemen hızlı bir şekilde.
Buyurun.
Arkadaşlar da öğrensinler. Oyun şöyle başlıyor. İki kişi ve daha fazla kişi oynayabiliyorsunuz oyunu. Bir oyuncu herhangi bir belirli yani belirlediğiniz bir yere kalkıyor ve bir hareket yapıyor. O hareketi yaparken de şunu söylüyor.
Hareket.
Ben bu eylemi yaparken bunu da yapabiliyorum diyor. Örnek olarak veriyorum. Bunu gördükten sonra diğer kişi kalkıyor. Diyor ki ben bu eylemleri yaparken bunu da yapabiliyorum diyor.
Bravo.
Sırayla eylemleri ekleye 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 devam ediyor bu oyun. En son artık kim yapamazsa genelde onda patlıyor. İşte ya ondan sonra ne bileyim ufak cezalar veriliyor. Öyle herhangi farklı şeyler de yapılabiliyor. Hı.
<laughs>
Biz onu genelde anaokulu çocuklarına, ilkokul çocuklarına gelişmeleri için, yaratıcılıklarını kullanabilmeleri için yapıyoruz.
Evet.
<laughs> Öylelikle diyelim. Oyunu zaten oynarken anlarsınız. Yani klasik şeyler de var. Mesela elmanın sonuna armut ekleyip hani herkesin devam ettiği işte elma, armut, erik, elma, armut, erik, işte portakal falan diye devam eden o oyunun sadece eylemle yapılanı bu. O zaman başlıyoruz hocam.
Başlıyoruz hocam, çok güzel anlattınız.
Ben göstereyim, siz de devam edelim.
Aynen gösteriniz. Hadi bak, herkesin eylemi kendine.
Hı.
Hadi bakalım. <laughs> Göster bakalım en cool hareketini. Şekil bir hareket yap.
Coming like a Hellcat.
Az önce hatırlıyorsunuz anaokulu, ilkokul çocuklarını oynatıyorum dedim. Arkada mantığına oturmadı.
Ama oturtamadım. Şimdi ben bunu yapabiliyorken bunu da yapabiliyorum. E ben gideyim o zaman kafamı mı koyayım şimdi?
Evet, mesela kafanı koyduğunda ben de gelip sen kafanı koymuşsun ya.
E tamam, elimi geçirdi. Evet.
Heh, ben de mesela dudağımı çıkarıyorum. Hı. Sen de geliyorsun.
Oo, hayırlı işler, hayırlı işler. Evet gençler, bakın bunu örnek alın. Resmen yol göstermek. Resmen yol göstermek. <laughs> Ay bir de bayıl Feriha, kalk. <laughs> Ay bir de bayıl yani, kalk.
Tansiyonlarım düştü ne olur. Bir tuzlu ayran getirin o bir şey yapın.
Ay tamam, hadi tamam, hadi yap bakayım hareketini.
Tamam arkadaşlar, evet.
Hadi tamam yap yapayım. Hadi yap. Hadi. Sen onu yapabiliyorken onu da yapabil bakayım.
Ben bu eylemi yapabiliyorken bu eylemi de yapabiliyorum. Ya Allah aşkına TikTok'taki köpek misin sen ya?
Anlıyormuşum. <laughs>
Avcımı açıcı gibi kafasını koyuyor.
Anlayabiliyorum, onu yapacaksın dedi, yapıyorum. Özgün çalıştım, anlaşılmadım.
Arkadaşlar <laughs> eylem pokeri de böyle arkadaşlarınızla oynayın.
Gerçek bir eylem pokeri oldu.
İşte böyle hani böyle tiplerle tanışmayı denemeyin bu oyunu. Boş verin zaten, direkt salın yani.
Şimdi benim oyunuma geçeceğiz. Hazır mısın?
Hazırım Raki.
Tanışmanın Allah'ı var oyunda. Ha! Oyunun introsu. Şey introsu mu? <laughs> Soundtrack.
Geldik ha, Allah'ım yarabbim.
Şimdi benim oyunum. Aç koş.
Kafa gözlerim diyeceksin değil mi?
Hayır, kapatmayacaksın. Sana şimdi bazı... Hadi kapatma, çok istedim. Şimdi bu senin.
Bu ne? Şişe.
Bu da senin.
Bu da benim. Güzel.
Bu benim. Bu da benim.
Şimdi balık mı tutacağız içinde?
Arkadaşlar kesin tanışmalı, garanti tanışmalı oyun. Garanti tanışmalı oyun. Eğlence var. Strateji var. Her şey <laughs> var içinde. Oyunun öyle bir oyun bu.
Makara var, kukara.
Makara var, hepsi var. Şimdi şişemizin kapağını açıyoruz. Şişemizi şöyle bir kenara bırakıyoruz.
Sonra belimize ipimizi bağlıyoruz.
İpi belimize bağlı.
Püf noktası, püf noktası. Şunu
Tamam sen bağla ben de bir.
dur bir dakika.
Ben de sana bağlarım.
Ceketimin önünü kapatmam lazım aşkoş. Nasıl tiki kız gibi çıktı aşkoş. Anlatabiliyor muyum? Şimdi ben gösteriyorum sevgilim.
Hı.
Şimdi bunu belime bağlıyorum. Çok mu uzun? Yere de değmiyor bile. Ben böyle yenilirim.
Ben bunu önüme bağlıyorum değil mi?
Hayır, arkanda kalacak. Kalem kısmı arkada kalacak. Arkamızı döndük. Birazdan yine arkamızı döneceğiz.
Heh.
Ufak bir kamera problemi yaşadık. Şimdi oyunu baştan anlatıyorum.
Ha.
Burayı baştan anlatayım mı?
Yok ya anlattık daha ne anlatacak?
Tamam. Şimdi yukarıya çıkıyoruz.
Heh.
Çıktık. <laughs> Oyunumuz.
He.
Şimdi aşağıdaki şeyi görüyorsunuz. Amacımız bu kalemi şişenin içine sokmak.
He. He.
<laughs> Ay şu surata bir bak. Keşke birisi bizi zoomlayabilse, şu surata bir bakın. Tamam, oyun bu işte. Ben şimdi senin alanından çekileyim de. Hı. Herkesin alanı kendine.
Sen şişen gözükmeyecek ama.
Sen o zaman kaydır biraz. Bütün alanı sen...
E tamam yeter ya.
Ya bütün alanı sen girmişsin. Kaydır. Yeneceğim diye korkuyor. Onur meselesi.
Ben bunu nasıl zaten yeneceğim onu merak ediyorum.
<clears throat> Şişen düştü aşkım. <clears throat> Şimdi bol stratejili oyun dedik.
Hı.
Bakın nasıl tanışıyoruz, kaynaşıyoruz.
Oğlum bununla tanışıp kaynaşmayın lan. Başınıza bela alırsınız, yemin ediyorum bela alırsınız ya. Ortalık karışır yani. Bu nasıl oyun? Hani kız direkt ki sen ne ima etmeye çalışıyorsun der bana.
<laughs> Hayır ya, ne alakası var? Zorlu bir oyun. Karşınızdaki insanın zorluklarla nasıl mücadele ettiğini görün. Neyim ben?
Kızım Allah aşkına bir şey söyleyeceğim ya. Hani ben bir kızla gidip bunu oynasam kızdan bir sürü ima çıkarırım.
<laughs> Ne gibi ya?
Neyimi deniyor? Ne yapmaya çalışıyor hani? Sabrımı mı deniyor? Benle mi tanışmaya çalışıyor? Abi bir sürü şey var ya.
Ya ne var?
Olmadı şuraya ne o? Cam kırıklarıyla şey neydi o?
<laughs> Neydi o? Neydi o? Neydi o?
Ha.
Hadi aşkım.
Böyle kömür falan dök. Yanan kömür üstünde yürüyeyim ben.
Hadi. Aslan yarım hadi yapacağız. 3, 2, 1.
Eğlenen belli. Hani arkadaşlar.
Ay,
Abi çıkar şunu, çıkar.
Gel aşkım gel.
Çıkar, dışarıdan biri bizi görse var rezillik ya.
<laughs> Gel hayatım, kopar bari, ne diyeyim. Ay. <laughs> Ay koparamadım da.
Ne kurban olayım, git bir kahve yap içelim Allah aşkına. Boş ver. Benim sinirim bozuldu.
<laughs>
Sabahtan beri kahve de içmedim. Ne oynuyorum ben gecenin 12.30'unda ya?
Ay. Ay daha yeni üşümüştüm, bana şimdi ateş bastı. Evet, görüyorsunuz. <laughs> Anlatmaya gerek yok. Böyle bir oyun. Yani efsane oyun. Tanışma garantili oyun. <laughs> Zorluklarla nasıl mücadele ettiğimizi gördünüz. Nasıl ama nasıl. Ben çok istikrarlıydım. <laughs> Yapma şöyle. Bence şahane oyun. Biraz daha yakına mı gitsek bilemedim ben.
Yok yok iyi böyle de. Ya kedi bile korktu kaçtı Allah aşkına siz ne yapıyorsunuz diye ya.
Ya kedi. Ama kedidir o. <laughs> Kedidir kedi. Bir şey olmaz. Ama benim oyunum ikisini de döver. Bence öyle.
Kesin canım, tabii ki de ya, aynen.
<laughs> O değil de ben onu nasıl soktum oraya, ben hala oradayım. <laughs>
Biz buradan direkt şeye gidiyoruz arkadaşlar. Duruyorsa hala neydi?
Nereye?
Ben bilmem eşim bilir mi ne vardı ya.
<laughs> Zamanında o zamanlar tanımamıştım seni. Vay be, hala var mı o ya? Vardır bence.
Varsa da gidiyoruz.
<laughs> Böyle.
Belli.
Hayır bakın, evde akşam oturuyor musunuz? Hanımlar size <laughs> sesleniyorum. Al eşini çocuğunu. Oyna. Oynamalık oyun.
Ya Allah aşkına.
Tanışmalık oyun.
Abi kurban olayım dönmüş badanadan. Abi dönmüş orada demir döküm fabrikasından. Abi dönmüş yani ondan sonra böyle işten güçten ve harman yorgunluktan gebermiş dayı.
<laughs> Evet.
Hanımı diyecek ki kalk bunu oyna. Boşanma sebebi lan bu direkt. <laughs> Sen bana dalga mı geçiyorsun derler.
<laughs> Hayır ya.
Evet.
Eğlenceli bir oyun. Maliyetsiz bir oyun. Gayet oyun.
Benimkiler de maliyetsiz.
Aşkım seninkiler birazcık şey buldum ben, erotik buldum <laughs> senin oyunları.
Yalnız o değil de şeyi fark ettim, biz tanışma oyunu bulup bilmiyormuşuz ha.
Hayır öyle tanışma değil. Yahu öyle tanışma değil.
Ha iyi, ha okey, tamam tamam.
Mesela böyle bir oyun etkinliğine katıldınız, böyle bir oyun atölyesine katıldınız ya da ne bileyim işte ya şu arkadaş ortamında hadi oyun oynayalım diyen bir kişi vardır illaki.
Ha.
Bir kişi <laughs> vardır, o kişi benim.
Bunları oynayabilirsiniz arkadaşlar, evet.
İşte bunları oynayın. Ortamda baktınız böyle tatlı bir kız, tatlı bir bey var. Mesela böyle hanımlar gözünüze kestirdiniz. Ben niye böyle şey... <laughs>
Hanımlara hitap ediyor. Niye balkon konuşmasına çıktın sen gene ya?
Ya da beyler.
Bak direkt söylüyorum.
Buradan yürüyün.
Beyler sakın son oyun harici bütün oyunlar oynanır. Son oyuna gelirseniz eğer tabu vardı, Scrabble vardı, Jenga vardı, Monopoly vardı, bir şey vardı. <laughs> Çıkın o işin içinden.
Bir şey söyleyeyim mi? Son oyunu o sizinle oynayan kızla alın yürüyün.
Evet.
Aa bak, bu kadar söylüyorum.
Aşkım tebrik ederim bu arada.
Nasıl yaptım ben hala inanamıyorum.
Helal olsun.
Gerçekten galibiyet şeyini yaşıyorum.
Aynen. Şahane.
Sarhoşluğunu yaşıyorum. <laughs> Nasıl yaptım ben onu ya? <laughs>
Ben de bilmiyorum.
Nasıl oldu ya? Oh kulağım. E o zaman hadi kapatalım gidelim. <laughs> Dükkanı kapatalım.
Dükkanı kapatıyoruz arkadaşlar hadi.
<laughs> Kapatıyoruz. Kapattık.
Acaba kapatma, kapatmadan yalnız be.
Kapattılar. Hı.
Saat de var ya daha erken.
Hı.
Yok.
Biliyorum. İnanırım. <laughs> Söyleme inanırım. Sade.
Orta.
Bir kahve. Tersten söyledim bu sefer.
Hadi go.
Okey.
Gel.
Böyle kapattık bu sefer.